Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda sizlere Komutan filminin oyuncularının ismini ve hatta özelliklerini sizlere sunacağım arkadaşlar. Bu arada videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, emeğime saygı göstererek videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar bu videoya 250 beğeni gelirse Komutan filminin hiç YouTube'da olmayan görüntüleri sizlere paylaşacağım, derleyip paylaşacağım. Çünkü bir sürü görüntü var ama hiçbiri YouTube'da değil. Sizlere araştırdım, onları sunacağım arkadaşlar sizlere. Bu arada arkadaşlar Şefkat Efe dizisine benzer bir film çekiyor bir arkadaşımız. Kanalın ismi Tekke Komando. Arkadaşlar onun linkini aşağı bırakacağım. O kanalı da takip edelim ve ayrıca da videolarına da bakalım. Gerçekten emek vererek çekiyor videolarını. Evet arkadaşlar, hazırsanız videoya geçelim. Bir numaralı oyuncumuz Mert Kılıç. Mert Kılıç Türk oyuncu, model ve mankendir. Doğum tarihi 24 Nisan 1978. 42 yaşında. Amasyalıdır ve boyu 1.85'tir. Eğitimini Amerika'da tamamlamıştır. Mankenlik öncesi futbolcuydu. 2002 yılında oyunculuk eğitimini bitirmiştir.
2 numaralı oyuncumuz Aslıhan Güner.
Aslıhan Güner doğum tarihi 17 Aralık 1987'dir. 33 yaşında, İstanbulludur. Boy 1.70, eşi Mert Kılıç'tır. Kameralar karşısına ilk kez 2002 yılında Sırlar Dünyası isimli dizide çıkmıştır. Ve ayrıca o yıl Mert Kılıç'la evlenmiştir. Üçüncü oyuncumuz Can Kızıltuğ. Can Kızıltuğ Aralık 1994'te İzmir'de doğdu ve eğitiminin geri kalanını İstanbul'da tamamladı. 2013 yılında oyunculuk eğitimini bitirmiştir ve ayrıca birçok filmde rol almıştır. 4 numaralı oyuncumuz Ali Candan. Ali Candan Briefing ile uğraşmış ve ilk kez oyunculuk yapacak. Ayrıca performansını hep birlikte göreceğiz.
3. oyuncumuz Hilal Anay. Bundan evvel Yemin adlı dizide rol aldı.
Dizideki rolü bittikten sonra oyunculuk tekliflerini değerlendirdi ve Komutan filminde oynamaya karar verdi.
6. oyuncumuz Emre Bulut. Emre Bulut Afilli Aşk dizisinde Ömer karakteriyle rol almıştır ve 1992 yılında doğmuştur. Ve ayrıca Elimi Bırakma adlı dizide de rol almıştır. Ve kendi çıkardığı bir kısa filmin yönetmenliğini de üstlenmiştir.
Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Siz de kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve ayrıca emeğime saygı olarak videomu beğenmeyi unutmayın. Çünkü buradaki veriden de anlaşılıyor ki kimse bana abone olmuyor ve destek çıkmıyor. Arkadaşlar abone olup bildirimleri açalım ve 250 beğeni gelirse Komutan filminin hiç YouTube'da olmayan görüntülerini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın.